Arkadaşlar okulu tamir etmek vatana yapılan en büyük hizmettir. Tüylerim diken diken oldu komutanım. Çok heyecanlandım valla. Bir an önce başlasak iyi olur komutanım. Ben hemen hava raporlarını alayım günü kararlaştıralım. Sen lojistiği halledersin Ahmet Başçavuş. Emredersiniz komutanım. Boya ve tamirat malzemeleri ne gerekiyorsa hemen tespit ve temin ederim. Okulun tamiratı için de senin bölüğü seçtim Levent Beyim. Emredersiniz komutanım. Ben gönüllü listesini size arz ederim. Benim bölük bu işin üstesinden gelir komutanım. O yavrucaklar artık sıcak sınıflarda ders yapacak. Hepinize güveniyorum. Aferin size arkadaşlar. Sağ olun, Sağ olun komutanım. Bakarım. Gel. Babacım, kabul günün mü vardı? Daha sonra gidelim istersen. Siz çıkabilirsiniz arkadaşlar. Emredersiniz komutanım. komutanım. Kızım sen ne zaman büyüyeceksin? Bu ne patavatsızlık? Espri yaptım baba. Zaten canım sıkkın. Dans kulübü seçmelerinde bana hımbıl dediler. E hımbılsın tabi. Hiç yerinden kıpırdamıyorsun. Gençsin biraz spor yap. Aa, ya spor çok iyi olur. Ferit döndüğünde beni çalıştırır. Ne de olsa sporcu. Ha, sen spor mu yapmak istiyorsun? Tamam o zaman. Her akşam bizimle spora çıkacaksın. Her akşam beraber koşacağız. Hvem er det som Rahatladın değil mi? He vallahi çok iyice Cemre. Bana bak. Beni yanına alacaksın değil mi? Oh, bu gidişinde müjdeyi bırakıp seni alacağım namus. Bu <laughs> da biraz da boynuma ayak. Tamam. <laughs> sal kendini sal rahat. Şimdi iyi dinle beni. Levent Üsteğmen'e gidip şöyle diyeceksin. Komutanım böyleyle böyle oldu diyeceksin. Vedat'tan güzel nizamiyeci olur dersin tamam mı? Ula sen çavuş değilsin çünkü. Onlar ufak bir ayrıntı. Ben istesem paşa bile olurum ama istemiyorum. La bırak şu gevezeli şu boynuma biraz masaj yap hadi. Oh. Aferin sağ ol Oh. Allah'ım bu ne? Ne ee, oluyor yok bir şey. Ko Kolunç olmuş. Ah. <laughs> oh. Oh. Uşağım ne kadar hafif yıldırım var. Sanki pamuk gibi. Vallahi mı? <laughs> e o zaman yerim ben o pamuk ellerimi. Ha? Oh, sanki Kariyeli gibi. Ne güzel geldi valla. Uzan istersen sırtını da çiğneyim çavuş. <laughs> Sen ne çipsin ola? Bil bakalım kimim? <laughs> Kim ki ola bu? İki dakika şuraya gözlerimi kapatayım dedim. Hemen kız mi aldın içeri? Al benim ola seni yanıma. Bir dakika bir dakika benim suçum yok. Bir anda gökten iniverdi. Tövbe tövbe. Şey hanımefendi. Ee, bu güzel ziyareti neye borçluyuz acaba? Neye borçluyuz acaba? Şişt, yorma kendi, sakin ol. Ben anlatacağım şimdi sana. Ee, yoksa Cazi Bebe mi kapılıp geldiniz? Ha? Çünkü kadınlar genellikle ışıltımdan etkilenip bana uçarak gelirler. Uy. Eminim öyledir asker. Bak bakalım kayıt defterine biri gelecek diye yazıyor mu? Hah burada bir not var. Yüzbaşı Deniz geleceymiş. Ee? Hmm, geldi mi peki? Celmadi, bir işin mi var Deniz Yüzbaşı ile? Ha? Yok ama sizinle çok işim var galiba. Nasıl bir işmiş bu? Hayır, ben birden çok heyecanlandım da. Pişti. Hekimoğlu ve yemişçi, sizi ilk sıraya yazdım. Kaydımı yapın, kimliğimi getirin. Hadi bakalım. Bay bay. Hadi. Hay hay. Efendim nasıl bir sıraymış bu? Abiciğim aşık oldum lan ben. Piyade yüzbaşı Deniz Kaya. Hı. Yüzbaşı Kaya. Kaya yüzbaşı. İyi ama bu kimlikte karın resmi var ola. Eyvah!